Burçlara inanır mısınız? Hayır mı? Yalnız değilsiniz. Doğduğum aya göre ben bir yengecim ve şu burcumu bir araştırayım dedim. Sitelerde orada burada biraz bakındıktan sonra e ben yengecim de ben böyle değilim. Yengeçler duygusaldır diyor mesela. Yo, benim normal halim genelde çok toksik bir kişilik. Duygusallık konusu anam babam dışında yok denecek kadar az. Ben de buradan yola çıkarak bayağı bir süredir burçların ne halta yaradığını düşünüyorum. Burçlar ne lan? Nereden girdi insanoğlunun kafasına? Burçlara inananlar neden, niçin inanıyor? Gerçekten kaderle bir ilgisi var mı? Kişiliğimizi gerçekten doğduğumuz veya yükseldiğimiz ay mı belirliyor? Venüs'teki internete V P N'le bağlanabilir miyim? İneklere kakao yedirdiğimizde neden çikolatalı süt olmuyor? Eminem neden yaşlanmıyor? Bu soruların hepsi ahan da şu yorumu gördükten sonra beynimi kapladı. Yani bugün de işsiz gibi bu soruların cevabını arayacağız. Son üçü hariç. Öncelikle burçlara inanır mısınız? İnanıyorsanız veya inanmıyorsanız neden? Ne tesadüf ki ben inanmayan kesimdenim. Bunları tamamen hurafe saçmalıklar olarak nitelendirmeyeceğim. Çünkü bu herkesin kafasında olan klasik bir algı zaten. Açıkçası burç sohbetlerinden nefret ederim. Sikko sabah magazinlerinde dolaşan bugün aşk hayatınız olacak, bu ay daha fazla para kazanacaksınız gibi yorumlardan özellikle tiksinirim. E tabi benim burçlara inanmamamın nedenleri var. Yani inanmamamdaki temel sebep bu değil. Birincisi, beş yaşındaki bir çocuğa sorsanız bile mantık dışı olduğunu kavrar. Karakter veya kişiliğin doğduğun ayla gelen burçtan ibaret olmadığını bilir yani. İkincisi, yapılan bilimsel bir deneyde bin civarında insan aldılar ve orada da kader, kişilik vesaire ile ilgili olmadığı kanıtlandı. Ki bu deney yapılalı bayağı bir süre oldu. Üçüncüsü, siz de buna benzer bir deney yapabilirsiniz. Gidin ve birinin burcunun ne olduğunu sorun. Mesela akrep mi? Ona akrebi değil de aslan burcunun özelliklerini okuyun. İnanan ve çabuk kanan biri ise aa bu ben falan diyecektir. Ama halbuki sen değilsin amına koyayım. Yani ben bu yüzden burçlara inanmayı küçük yaşlarda bıraktım. Çünkü bence bu üç yüz yıl önce yıldızlardan medet ummakla aynı şey. Şimdi de astronomi duyarı falan kasmaya çalışmayın sakın. Astronomi de bir bilim dalı, buna saygım var. Burçları falanı filan araştırmalarına da saygım var. Ama senin astronomiden anladığın modern üfürükçülükse sabah programlarında boş yapmaya devam edebilirsin. Hadi o zaman biraz empati yapalım. Peki bir insan burçlara neden inanır? Hmm, burç olayı zaten en basitinden aynı burca sahip insanları benzetme çabasından ibaret değil mi? Mesela burcunuz Başak ve toplamda on iki burç var. Koskoca dünyada on ikide bir oranda olan size özel bir özelliğin olduğuna gerçekten düşünüyor musun? Ya da böyle bir şeye inanır mıydın? Şahsen ben inanmıyorum. Arkasında yatan olay aslında çok basit. Bu Barnum etkisi adı verilen bir manipülasyon türü. İnsanlık olarak egoist bir yapımız var ve her insan kendini özel hisseder, beğenir, kendini özgün görür ve farklı bulur. Aslında bulmazlar da bu bir ihtiyaçtır. Buna muhtaçtır insanlar ve bu ihtiyaçlardan manipüle edilirler. Sen farklısın, paşasın, kralsın diyerek insanları birçok genel kişilik özelliğiyle gaza getirirler. on ikide bir olduğuna inandırmaya çalışırlar. En kısa bu da şu demek oluyor. Neredeyse herkeste olan genel bir özellik düşünün. Bu da çalışkanlık olsun. Normalde birçok insan sadece ders bakımından algılamayın, belli bir konuda çalışkandır. Herkesin uğruna çalıştığı bir amacı vardır değil mi? Klasik bir insan özelliği yani. Hadi şimdi bunu Barnum etkisiyle manipüle edelim. Sen aslında çok çalışkan birisin ama insanlara belli etmemenin yanında geleceğine dair düşkünsün ve bu konuda çalışmaya da isteklisin. İşte tam da bu manipülasyon yöntemiyle inanmaya teşvik oluyor insanlar Ve cidden inanıyorlar. Bir de yükselen burç saçmalıkları var. Ya be git ya. Şu astronomide burç olaylarını kafaya takacağınıza biraz daha uğraşsaydık yerli NASA falan yapardık. Belki o şekilde Ay'a gider, bugün Jüpiter nerede diye bakar, yükselenini öyle hesaplarsın seni koca karı. Sabah programlarında oraya taşırsınız artık. İşin özü insanlar öyle açık ki kişiliklerini veya fikirlerini başkalarının dile getirmesine, burçlar da ekmeğini yemeye o kadar açık oluyor. Aynı gün doğan iki kişinin aynı kalıplara sokulmasına alışkınsan ve insanları buna göre değerlendiriyorsan, iki farklı elmanın tadının aynı olduğuna kendini inandırmaya çalışıyorsan hiç durma, öyle devam et.